Şimdi devam edeceğiz. Aslında önemli başlıkları ve bölgeye bakacağız. Fakat bir diğer yanda da ekonomiyi konuşuyoruz. Çünkü bölgesel krizler ekonomiye yansımaları da elbette ki önemli oluyor. Hatta yapılan tehditler gelir gelmez ekonomideki dalgalanmalar bile başlıyor. Ekonomi gündemiyle devam edelim. Ekonomist Muhammet Bayram konuğumuz. Haftanın ilk işlem günündeyiz ve piyasalara nasıl başlayacağız Sayın Bayram? Çünkü her geçen gün biraz daha gerilim, tansiyon yükseliyor ve bir iddia ki İran'ın İsrail'in nereleri vuracağına yönelik dün böyle madde madde İran'dan gelen açıklamalar vardı. İşte nükleer tesisler, petrol rafinerilerini vuracak deniliyor. Aynı şekilde de İsrail de İran'a bu tehditlerde bulunuyor. Şimdi biri bir çılgınlık yaparsa o zaman bu bölge ne olacak?
Aslında göstermelik ki savaş senaryosu gösterime konuldu diyebiliriz. Çünkü Biden yapılacak ilk saldırının seçilerek buradaki İran'ın özellikle petrol tesislerinin vurulmasına yönelik bir telkini var. Yani bu aslında işaret etmekten başka bir şey değil. <clears throat> Peki İran'ın o tesislerinin vurulması demek ne demek? Günlük 20 milyon varilin geçtiği Hürmüz Boğazı kapatılırsa petrolün bir önceki hafta olduğu gibi Brent petrolün hızlı bir şekilde artmış olması ve bunun da küresel enflasyona etkisi olacak demek. Maalesef İsrail bir yıldır Gazze'deki soykırımını, katliamını devam ettiriyor. İşte bir önceki haberinizde de İdris Bey de bahsetti detaylı bir şekilde. Önceden işte deniyordu ki Hamas yönelik bir burada 25 bin burada üyesi olan Hamas yönelik bir saldırı olduğunu düşünülüyordu. 40 binden fazla kişi öldü. Daha sonra Lübnan, daha sonra Suriye, daha sonra acaba biz mi? Şimdi bu soruya geldiğimizde seyircilerimizin de bizlerin de idrak etmesi gereken bir şey var. 2013'ten beri başlayan bir savaş var. Ekonomik bir savaş. Yani Gezi Parkı ile başladı, 17-25 olayları, buradaki çukur siyasetleri, bununla beraber aslında Türkiye bir yere çekilmeye başlandı. Bakın F-35 programına milyarlarca dolar paramızı yatırdık. Ne paramızı geri alabildik ne de uçağımızı geri alabildik. Peki biz uçaklarımız olmazsa olası bir savaşta nasıl koruyacağız vatanımızı? Ya da aynı şekilde F-16'nın modernizasyon kitleri bize verilmezse biz vatanımızı nasıl savunacağız? İşte bununla birlikte işte Adana'daki Teknofest çok önemli. Teknolojiye, eğitime, bilime önem vermekle birlikte oradan yeni teknolojiler geliyor, doğuyor. Bunu neden anlatıyoruz aslında? Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığı olmazsa hiçbir şekilde bağımsızlığı olmaz. O yüzden Türkiye bu oyunu görerek daha önceden savunma sanayi açısından bir atılım yaptı. Parçalarını üretti, uçaklarını üretti, İHA'sını, SİHA'sını üretti. Geldiğimiz noktada şu anda hep diyoruz ya, jeopolitik riskler olmazsa bizim programımız bu diyoruz.
Şimdi ama o jeopolitik riskler gözüküyor.
Evet, maalesef.
Az önce de belirttiğim gibi her iki tarafta bölgedeki ülkeler artık Şu uyarıda bulunuyor işte, gelir sana bomba atarım değil. Gelirim senin nükleer tesisini, gelirim senin petrol rafinerini bombalarım. Hem ekonomik darbe hem de hayatı tam anlamıyla durdurma ve Orta Doğu'ya bu gerilimi yaymanın belki de en net adımını atarım diye uyarıda bulunuyor.
Durdurma. Kesinlikle.
Bunun bize yansıması ne olur? Şöyle söyleyeyim, yatırımcı da bir panik, bir korku oluyor mu şu anda mesela? Yatırımcı ne yapar ya da piyasa bunu nasıl algılıyor? Piyasada bir dalgalanma, şu an bakıyoruz dolarda düşüş, euroda, altında düşüş, Borsa İstanbul Yüz Endeksi yükseliş ama herhangi bir saldırıda ilk olarak borsa düşüyor.
Maalesef. 9000'in altına inen bir borsa gördük geçtiğimiz hafta.
Ki 10.000'in üstünü gördüğümüz borsalardan söz ediyoruz.
Burada 10.200'lere rekorları gördük ki sene sonuna kadar 15.000 endeksi, hatta 17.000 endeks gelmesini umut ettiğimiz bir borsamız söz konusu burada.
10.000, evet doğru.
Burada yatırımcının ilk baktığı şey döviz kurundan ziyade borsa. Borsa yatırımcı nasıl buna tepki veriyor, reaksiyon veriyor. Ama Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun verilerine göre 10.000 TL altı yatırımcının sayısı 9 ayda %19 azalmış. Ama 10 milyon lira ve üzerindeki yatırım yapanların sayısı artmış borsada. Şimdi bu ne demek oluyor? Bizim borsamız sığ bir piyasa değil. Derinleşmiyor. Derinleşmediği için de küçük yatırımcı ya borçlanıyor ya da manipülasyon için, yani birden bir koyup 10 almak için, 5 almak için bu borsaya giriyor. Ama işte savaşın etkileri, jeopolitik riskler, petrolün artması, emtiaların artması, özellikle değerli madenlerin, altının, bakırın ve diğer madenlerin artmasıyla birlikte yatırımcı ya burada kazanç kapısı bitti, ben artık altına, bakıra gideyim diyor ki altından sonra en fazla bu yılda bakırın kazandırılacağı konuşuluyor. O yüzden savaş çanlarının çaldığı bu dönemde maalesef İsrail'le durdurulamaz bir savaş propagandası var. Fransa Cumhurbaşkanı Macron önce dedi ki artık silah satmayalım. Silah vermek de bomba vermek de aslında savaşa ortak olmak dedi. Ancak Fransa'da saraydan yapılan açıklamada hemen burada geri adım atıldı ve Fransa'daki o Macron'un söylediği geri plana atıldı maalesef. Yani ülkelerin net bir şekilde, özellikle Avrupa ülkelerinin İsrail'e verdiği destek görülüyor.
Ama şimdi İsrail'e verilen destek göre Macron bu açıklamayı yaptı. Sonra İsrail Lübnan'da Fransa'ya ait şirketlere, petrol şirketlerini vurdu. Orada gözdağı veriyor.
Gözdağı verdi.
Buradan devam edelim. Petrol fiyatlarını oynatma, petrol fiyatlarındaki dengeyi değiştirme ve altın aslında savaş döneminde en çok kazandıran argüman olarak yatırımcının karşısına çıktı. Ama bir diğer yanda da FED faiz indirimine gidiyor. Şimdi burada da, evet şimdi ama şununla devam edelim.
Double etki oldu aslında, çift etki oldu.
Mesela altında bir yükseliş bekleniyor bu yıl içinde. Bu devam eder mi yoksa bugünkü tabloya, Bu pazartesi 7 Ekim itibariyle baktığımızdaki bu düşüş seyri mi devam edecek?
Yok, yükseliş devam edecektir altında.
Yükseliş devam edecek.
Ons başına da altının şu an 2650'ler civarında. Bunun en az 2750'ye, eğer bunu geçerse bu direnç noktasını 3000'lere kadar çıkmasını bekliyoruz.
Zirveyi görür mü ya da o bu sene görür.
Zirveyi görür bu sene.
O zaman bu yıl altın yatırımcısının kazancı diyebilir miyiz?
Mutlak surette görür.
Mesela yatırımcı açısından baktığımızda.
Altın yatırımcısını üzmez bu sene. En azından enflasyon oranına kadarlık bir getiri vaat eder.
Üzmez.
Zaten şu an enflasyon oranının üzerinde bir getirisi var. Aralıktan bu yana %35'lik bir yıllık enflasyonumuz var ki altının kazancı daha fazla bu yılda. Peki burada altınla beraber vatandaşlar ya da yatırımcılar neye yönelmeli? Çünkü küresel çapta zaten fonlar tahvillere ve bonolara, devlet tahvillerine özellikle giriş yapıyor.
Neye?
Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerdeki yüksek faiz sunuyoruz biz. Onun haricinde vatandaşların tabii altın alırken de fiziki altın değil de burada hep haberlerini de yaptık biliyorsunuz. İşte o çalınma riski, sahte altın riski, gidip fiziki altın alıyorsunuz, eve getiriyorsunuz. Orada kaybolma veya çalınma riski var, yolda çalınma riski var. Bunun yerine altın ithal ettiğimiz bir unsur bizim, değerli maden. Biz döviz verip altın alıyoruz yurt dışından. Altın ithalatı ne kadar azalırsa cari açığımız o kadar gerileyecek. Altın yerine devletimiz biraz daha bu katkı sunarak altın fonları ya da altın hesapları açılırsa hemen bankadan bir hesap açarak fiziki olarak almaktansa kaydi olarak bunu alıp eğer isterlerse de bankaya gidip bunu bozdurabilirler. Yani fiziki altın alabilirler. Bu sağlanırsa altın yatırımcısı için daha olanaklı olur.
Peki borsa, evet, yani diğeri derken neyi kastediyorsun?
Diğeri değerli maden olarak Göksu Hanım, altınla beraber bakır.
Değerli madenler.
Bakır hızlı bir yükselişte bu sene sonunda yine zirveleri görecektir. Tabii değerli madenlerden ziyade biliyorsunuz sene başında kakao ve diğer ürünleri de konuştuk emtia bazında.
Evet.
İşte kakao hızlı bir artış yaşadı kuraklıktan dolayı ama şu anda geriledi. Diğeri borsa. Şu anda borsa yatırımcısı için diplerde 9106'lar seviyesinde ki geçtiğimiz hafta %20'lerin altına inince kayıp, %20'lere ulaşınca kayıp. Yani bizlerde panik havası oluşmasıyla birlikte borsada yatırımcısı acaba ne yöne gitmeliyim dedi. Şimdi kalanlar da aslında kayıplarını telafi etmek için borsada kalıyor. Şu anda yeni yatırım yapmak isteyenler TL mevduatı maalesef borsaya rakip olmakla birlikte borsa şu anda yüksek bir kazanç vaat ediyor. Tabii borsadaki bu sene içerisindeki halka arzlarla birlikte sene sonuna kadar yapılacak halka arzlar çok önemli. Özellikle SPK'da bekleyen dosyaları biliyoruz. Gıda şirketleri ve diğer borsa derinliği sağlayacak şirketler de var. O yüzden yatırımcı borsadan eğer gireceklerse şu seviye alım için dip seviyeler diyebiliriz ve kazanç vaat eden seviyeler diyebiliriz.
Şöyle devam edelim. Emeklinin ve çalışanın gözü enflasyon rakamlarında.
Evet.
Refah payı da konuşuluyor. Artık yılı tamamlamamıza 3 ay kaldı ama işte altında, borsada yatırımcıyı konuştuk. Fakat bir de enflasyon verileriyle birlikte yeni yılda açıklanacak zam oranları ve aynı zamanda son yıllarda Kurtulmak istediğimiz ve hepimizi sıkıntıya düşüren o enflasyon rakamları. Şimdi bu küresel krizler devam ederken bir diğer yanda bazı argümanlar artış gösterir, bazı argümanlarda dalgalanma seyrederken enflasyon verileri bize neyi işaret edecek? Bu son 3 ayı ve bu yılı biz nasıl tamamlayacağız?
Özellikle emekliler kendini nasıl koruyacak? Bütün soru bu.
Belki de en net soru bu. Evet.
Evet, yani 12.500 TL en düşük emekli maaşı.
Çalışanlar da diyebiliriz aslında. Sabit gelirli çalışanlar, memurlar, emekliler sizin de söylediğiniz gibi enflasyona karşı bu küresel krizlerde, küresel dalgalanmalarda nasıl koruyacak?
Özellikle devletin yapmış olduğu artışlar burada hizmet sektörünün katılığı da tetikliyor. Ama burada emeklilere yapılan artış sınırlı kaldı ve asgari ücrete de sene ortasında bir zam yapılmadı. Ancak son veriye göre denge emeklilik sisteminde maalesef bozuldu. 6 ilde emekli sayısı çalışan sayısını aştı. Yani burada sigortalı olanlarla emekli olanlar arasında bir denge unsuru söz konusu. Buna ilişkin çalışmalar sürüyor. Ancak denge bozulmasına rağmen şu anda halihazırda emekli olanlara güncellenebilir bir artış yapılması lazım. Şu anda 3 aylık enflasyon verimiz %8,92. 3 ay daha ekleyeceksek buna ki burada %41,5 orta vadeli programa göre öngörülen bir enflasyon oranı. Eğer %1,5, şimdi 8,92 cebimizde. Emekliler, memurlar için cebimizde. Geri kalıyor 3 aylık enflasyon verisi. Eğer orta vadeli programa göre bunu tutturmak için hedefse aylık birer buçuk enflasyon geçmememiz gerekiyor. Her ay birer buçuk düzeyde olması gerekiyor. Ortalama 1,5 olması gerekiyor. Bu olursa %14'ler civarında bir enflasyon farkı doğuyor emeklilere ve memurlara. Ki memurlara %10 toplu sözleşme zammı artı farkı verilecek. Bu da işte %12'lere gelecek. Şimdi buradaki %13'ler %14'ler yetecek mi? Yani en düşük emekli maaş alanlarla birlikte güncel emekli maaşlarına yetecek mi? Buradaki merak sorusu. Ben bir refah payı artışı olacağını düşünüyorum.
Peki.
Asgari ücretli var. Çok merak ediliyor. Kısa değinmek isterim izniniz olursa. Burada hedefleyen enflasyona göre mi yoksa birikimli enflasyona göre mi yapılacağı tartışma konusu.
Süremi aşmadan.
Bence 6 aylık biriken enflasyona göre bir değerlendirme yapılacağını düşünüyorum. Çünkü açlık sınırı da 20 binler sınırına dayandı.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ekonomist Muhammet Bayram konuğumuzdu. Orta Doğu'daki yaşanan gerilimle yapılan açıklamalarla haftanın ilk işlem gününde piyasalar nasıl başladı ve bu yılın son 3 ayını nasıl kapatacağız? Kendi açımızdan, Türkiye açısından değerlendirdik.